Ya eşek!
Geber.
Herkese selamlar arkadaşlar. Benim yanımda Ayaz var ve Forsaken oynuyoruz. Ee, katilden kaçtığımız bir oyun. Her Survivor'ın, yani hayatta kalanın kendine özel bir özelliği var. Hepsi farklı. Ee, katillerde bildiğimiz Roblox hackerları. Ki hayatta kalanlar da bildiğimiz normal Roblox popüler avatarları. Eğlenceli bir video olacak diye düşünüyorum. Sen ne dersin Ayaz?
Aa, oyun başladı.
Ha, merhaba.
Kanka orada, Cookie de orada.
Gördüm. Kurtarsak mı?
Ben?
Gerek yok gibi. Yani kimi kovaladığına bağlı. Yani Nub'u kovalıyor ya. Ama gideceğim.
Aa, bana doğru geldi.
Kaç. Aa! Ya o hitbox'a bak. Ya! Target diyor bu arada. Gittim. Bak şimdi ne yapıyorum. Bir dakika. Abi bırak benim peşimi. Ya. Ya. Ya.
Ha, geber. Geberdin, geberdin.
Ya eşek! Neden?
You're fighting so you can watch everybody around you die. Think, Mark. You have lost every single fragile on this. You live to see this world crumble, more and dust away. You are.
Çalıştım bile.
Everything you know will be gone. What will you have after five hundred back?
You stupid ne? Sol topçum hala yanıyor. Aa! Ayaz ifşa, you stupid ne? Oğlum bir şey değil mi? Yemin ediyorum şu an Jujutsu Kaisen ikilisi. Bir çocuk katil oldu. Gelin lan buraya. Hepinizi çatır çutur s- Aa! Yeah! You stupid ne? Elliot nereye? Şey beni bırak.
Sen arka arkadaşımız o arkadaşımız.
Aa! Bir de trap koymuş.
Tabii oğlum.
Kaçma. Hadi öl artık.
Kek. Yori.
Hı hı.
Hı hı.
Yes. <laughs> Bıçakladı! Aa, öldü!
Sen, sen ölemezsin ki.
Aa, o da doğru.
You are ne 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 ne.
Evet. Corrupt Nature'la öldürdüm adam. O kadar dalga geçiyorum.
Corrupt nature.
Dad, look, look, I'm ne? Aa! Eşek. Ya bu adam noob'muş. Mal taşken şey içti. Bloxy Cola.
Bu, sana, bu sana ne yapabilir?
Öldürdüm. Son iki kişi. They all fall down.
Oh no. Oh no.
Kanka neyi kaçırdığımı gördün mü?
beş I Q cool kid gameplay.
<laughs>
No!
Black Mamba! Ah! Hoho, poor Angstrom.
Oh, oh Dişeka. Ah! Lox açıyor.
Lan oha hıza bak. Heh, benden daha hızlı.
Bakalım. Hı?
Ben beş I Q falanım.
Hadi.
Hadi bak pizza. Ben. Aynı ben lan.
Ha, tamam kazandık.
Hı hı. Umarım yenidir bu arada.
Hı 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 hı.
Zorbalayacağız.
Hı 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 hı. Polis Quest'le gerçek Quest.
Ben home...
Tuzak kuruyorum. Bir dakika. Allah Allah. Bak bak tuzak kuruyorum. Bir dur dur.
Ne? Ankle break. Oğlum bu Düsekar oynayamıyor. Yerimde duruyordum. Bana hız verecekti, kaçırdı. O Blokladım ama perileyemedim.
Allah gel gel.
Arkadaşlar kanala abone olup like atın, yoksa anneniz size daha fazla Skibidi Toilet izletmez. Ve Ayaz üzülür değil mi? Ara bakayım. Bu Jason bence
Evet.
bir kanala abone olmayanın büyük bir dayak geliyor.
Allah Allah.
Oha! Siyah! Zil!
Low taper fade almaz mı?
Adam bana bir Corrupt Nature attı. <laughs>
Low taper Corrupt nature.
Öyleydi.
Arkamdan geliyor.
Ankle break ne? <laughs> Gördün mü?
Ben base yaptım.
Okay. Ben arkada chill bir şekilde jeneratörümü çözüyorum.
Mutabık mısın?
Adam yanımda ölüyor bu arada. Ben jeneratör... Aa, bana gelme.
Kardeş sen Mike Tyson gibisin, tamam mı? Mike Tyson sen. Sen Mike Tyson'ın Mike, Mike Tyson'ın Mike Tyson bulmuş halisin.
Mike Tyson'ın cooldown'u yok ama.
<laughs>
Vurdum abi. Kaçıyorum. Ya blokladım, tamam mı? Jeneratörle bloğumu fakeledim. Adam geldi. Kaçmaya başladı.
Jeneratörle mi blokladın?
Hayır, jeneratörle jeneratörle fakeleyip blok attım.
Jeneratörle mi blokladın? Şundan hadi gel.
Ankle break ne?
Oha adam uçtu.
<laughs> Ne? Ayaz bak, izliyor musun? İzliyor musun? Aa! Benim de canım az ama.
Kan şimdi kullanma, kullanacaksın.
Abi ben bunu da fakelerim. Blok fakelerim. Ali, sana bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala topçuklarım yanıyor.
Base'imde çok güzel şeyler var. Bomba var. Terörist evet. Bir de bir tane daha bomba var.
Oğlum ben yine Walk Speed Override'ı blokladım.
Tep ben tep ben tepim. O yüzden bilen
Base nerede? Base! Ya base nerede? Katil bana panik atıyor ya.
gel. Ya ters yöne gidiyorum benim olduğum yerin.
Ay, oh, oh! Doğru mu gidiyorum? Ah, yes! Yes!
Kanka var ya, dans ediyordum orada.
<laughs> Ciddi misin sen?
Evet. O kadar rahat.
Neden? <laughs> Maymunlar terörist zaten oğlum. Bir tanesi şey, bir okula gidip baskın atmış A K kırk yedi ile. Mi bombo. Gunner'ım ama.
Kimse seni istemiyor. Ali bile istemiyor seni.
Ama o benim topçuklarıma vurdu.
Oğlum Cool Kid bizi görüyor.
Şu an kabak çekirdeği yiyorum.
Bak oğlum.
Annem kabuklarını atmamamı söyledi. Ben kabukları yiyorum. Mal ya, çekilsene. Bak backshot atacağım. Sinirlendi. <laughs> Ben belki de cheese, cheese, cheese. Ayaz aşağı in, geleceğim.
Ha, gel dursun gelsin. O gelsin o. O, o, o. Gel bakayım. Kap.
Charge'ı kaçırdı. Ben belki de cheese, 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 cheese.